Avrupa Birliği, Kıbrıs Türk Toplumuna Yönelik Yardım Programı kapsamında öncelikli destek konularından birini bir tarımsal danışmanlık sisteminin kurulması ve işler hale getirilmesi olarak belirlemiştir. İlk aşama 2016 ve 2018 yılları arasındaki dönemi kapsamıştır ve bu aşama için 1.21 milyon euro tutarında bir bütçe ayrılmıştır. Bu destek neticesinde tarımsal danışmanlık sistemi stratejisi hazırlanmış, sistem ve prosedürler tasarlanıp geliştirilmiş ve sistemin etkin bir şekilde işleyebilmesi için taslak yasal metin hazırlanmıştır. Tarım danışmanlarının yetiştirilmesi amacıyla 79 yerel uzmana teknik ve sosyal beceriler konusunda eğitim verilmiş, bunlardan 54'ü sunulan eğitimleri başarıyla tamamlamıştır. Önerilen tarımsal danışmanlık hizmetlerinin yapısını, sistemini ve hizmetlerini test etmek için pilot uygulamalar düzenlenmiştir. Tarıma yönelik yatırımlar için Avrupa Birliği tarafından finanse edilen yeni bir kırsal kalkınma hibe programının başlamasının ardından nitelikli tarım danışmanlarından oluşan bir ekip, hibeye başvuruda bulunmak isteyen 486'dan fazla başvuru sahibine ücretsiz danışmanlık hizmeti sunmuş ve bunun sonucunda 287 kavram belgesi hazırlanarak başvuruları yapılmıştır. İkinci aşama 2.38 milyon euro tutarında bir bütçeyle 2019 yılının Ocak ayında başlamıştır ve 2024 yılının Ocak ayında sona erecektir. Bu aşamanın amacı, tarımsal danışmanlık sistemi stratejisinin uygulanması, özellikle de daha fazla kapasite geliştirme, danışmanlık, eğitim ve öğretim faaliyetlerinin sağlanması, sunulan hizmetler ve bunların faydaları hakkında farkındalık yaratılması, tarımsal danışmanlık hizmetlerinin izlenmesi ve değerlendirilmesi ve bir araştırma ve demonstrasyon pilot programının yürütülmesi konularında destek sağlamak olmuştur. Faaliyetler devam ettikçe ücretsiz olarak sağlanan danışmanlık, mesleki eğitim kursları ve araştırma ve demonstrasyon çalışmalarına olan ilgi, güven, takip ve katılım hızla artmıştır. Kendini işine adamış, üstün nitelikli ve tutkulu tarım danışmanlarından oluşan bir ekip sayesinde sunulan hizmetlerin gerekliliği daha belirgin hale gelmiş ve sağlanan hizmetler diğerlerinin yanı sıra tarım faaliyetlerine yeni başlamayı düşünenlerin, genç çiftçilerin, kadınların, deneyimli çiftçilerin ve hayvancıların, kooperatiflerin ve tarımsal gıda işletmelerinin ilgisiyle karşılanmıştır.
Kapasite geliştirilmesini desteklemek amacıyla proje faaliyetleri, tarımdan sorumlu veya tarım alanında faaliyet gösteren Kıbrıslı Türk kurumlarla ortaklık ve yakın işbirliği içinde tasarlanmış, geliştirilmiş ve sağlanmıştır. Mükemmel işbirliği ve destek sayesinde tarımsal danışmanlık hizmetlerinin katma değeri artmış ve kapsamı çok daha geniş olmuştur. Sunulan hizmetler, tarım sektörünün rekabet gücünün artırılmasını, Avrupa Birliği standartlarının benimsenmesinin teşvik edilmesini, çevreyi ve doğal kaynakları koruyan ve gözeten daha sürdürülebilir tarım uygulanmalarının benimsenmesini amaçlayan geniş bir sektör, ortak, konu ve tema yelpazesini kapsamaktadır. Araştırma ve demonstrasyon faaliyetleri aracılığıyla paydaşlar, gıda üretiminin verimliliğini ve kalitesini arttırmak için tarımda tekniklerin, yenilikçi teknolojilerin, süreçlerin ve uygulamaların kullanımı, uygulanması ve adaptasyonu hakkında bilgilendirilmiştir. Sonuç olarak 54 çiftçi yatırımlarının uygulanması ve projelerinin yürütülmesi için danışmanlık hizmeti almak üzere Avrupa Birliği fonlarından yararlanmıştır. İlk Tarım Mesleki Eğitim ve Öğretim Programı geliştirilmiştir. Mesleki eğitim ve öğretim alanında 25 eğitimci eğitim almış ve kurslarını başarıyla tamamlamıştır. 8 mesleki eğitim ve öğretim modülü ile 27 ayrı kurs düzenlenmiştir. Başarılı kursiyerlere toplam 247 adet mesleki eğitim ve öğretim sertifikası verilmiştir. Tarım ve Kırsal Kalkınma Uygulayıcıları ağı kurulmuş ve aktif hale getirilmiştir. Tarım alanında bir araştırma ve demonstrasyon pilot programı geliştirilmiş ve uygulanmıştır. Web sitesi, videolar ve yayınlar da dahil olmak üzere bir dizi tarımsal danışmanlık hizmeti eğitim aracı hazırlanmıştır. Bu aşama sona ererken çiftçilerin, danışmanların ve diğer ilgililerin neler söylediğine bakalım.
FAS projesi ve danışmanları 4. Avrupa Birliği Kırsal Kalkınma Hibe Programı kapsamında başvurumun hazırlanmasına ve projenin uygulanmasına bana başarılı bir biçimde destek oldular. Sunulan ücretsiz destek sayesinde organik bal üretiminde başarıya ulaşmak için kritik öneme sahip olan projemi tamamlayabildim. Bu tür bir danışmanlık hizmetiyle ilk defa karşılaştım ve umarım bu danışmanlık hizmeti gelecekte de devam eder.
Projemizin başından sonuna kadar bize yardımcı olan FAS danışmanları sayesinde üreticilerimiz ve aileleri çilek üretiminde son derece yararlı olan ekipmanlardan faydalanabildiler. Güneş enerjisi, üretim sistemi ve sulama yatırımlarıyla tüm üyelerimize uygun maliyetli su sağlamayı başardık. Ücretsiz danışmanlık hizmeti ve profesyonel danışmanlar olmasaydı projemizi asla uygulayamazdık.
Bizimki gibi küçük grupların desteklenmesi, küçük ölçekli çiftçiler için kritik ve hayati önem taşıyor. Bu nedenle Avrupa Birliği'nin danışmanlık hizmetini sunmaya devam edeceğini umuyoruz.
Her zaman çiftçiliğe yatırım yapmak istedim. Ancak gereken bilgi, tavsiye ve birikim ne mevcuttu ne de erişilebilirdi. FAS projesi ve sunulan eğitim sayesinde birçok yeni şey öğrenerek kapasitemi ve bilgi birikimimi geliştirebildim. Bu eğitimler sayesinde diğer çiftçiler ve danışmanları da kapsayan önemli ağlar geliştirdik. Şimdi de birbirimizden öğrenmeye ve bilgilerimizi paylaşmaya devam ediyoruz. Bu projenin bize sağladığı fırsatları değerlendirirken çevreme de bu farkındalığı aktarmayı istiyorum. Eğitim çok önemli ve gelecekte de yeni kurslar ve eğitimler verilmesini umarım. FAS projesine teşekkür ederim.
FAS projesi eğitimleri sayesinde tarım ve gıda standartları, tarımda yeni teknolojiler ve uygulamaları hakkında çok önemli bilgiler edindim. Tarlalarda, çiftliklerde, gıda işletmelerinde düzenlenen eğitimler, iyi tarım uygulamalarının ve doğru çiftlik yönetiminin faydalarını daha iyi anlamamı sağladı. Eğitimli ve bilinçli çiftçilerle daha güzel bir dünya mümkün.
Arıcılık konusunda uzman biri olarak bal sektöründeki gelişmelere katkıda bulunacağını düşündüğüm FAS projesinin danışmanlık ekibine katılmaya karar verdim. Bu sektör pek çok sorun ve zorlukla karşı karşıyadır ve arıcıların kapsamlı desteğe ihtiyacı vardır. Proje kapsamında hibe başvurusu hazırlama, eğitim ve uygulamalı demonstrasyon faaliyetlerinin organizasyonunda aktif olarak yer aldım. Danışman olarak kapasitemizi geliştirmek için bize sunulan birçok eğitime de katıldım. FAS projesi, çiftçilerin doğru standartları uygulamasını ve daha çevre dostu tarım yöntemlerini benimsemesini sağlamak açısından çok önemlidir. Pek çok arıcı bu teknik desteklerden faydalandı. Hem danışmanlara hem de çiftçilere böyle bir fırsat sundukları için FAS projesi ekibine teşekkür etmek istiyorum.
Danışmanlık, eğitim veya destek arayışındaki çiftçiler kavramı toplumumuzda yeniydi. FAS projesi ve düzenlenen etkinlikler sayesinde çiftçilerimiz bu hizmetlerin önemini ve faydalarını fark etmeye başladılar. Bu destekler arasında Avrupa Birliği fonlarına başvurma ve bu fonlardan yararlanma fırsatı ile birçok önemli konu ve sektörde ücretsiz eğitim imkanı yer almaktadır.
Proje sayesinde uzmanlar olarak da tarımsal danışmanlık hizmetlerinin nasıl yapılandırılması, organize edilmesi ve sunulması gerektiği konusunda yeni görüşler edinme fırsatı bulduk. Bu çabalar aynı zamanda çiftçilerimize güncel ve kaliteli tavsiyelerde bulunabilmemiz için gerekli olan düzenli eğitimleri alma fırsatını bulduğumuz bir süreci de içeriyordu. Bu proje sayesinde nitelikli danışmanlardan oluşan bir ekip, sistemi benimseyen ve ona güvenen geniş bir çiftçi topluluğu ve daha da gelişebilecek, sınanmış ve iyi işleyen bir model gibi önemli bir miras bırakmaktadır.
FAS projesi GİKAKOP üyelerimiz için çok faydalı oldu. Tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili araştırma ve demonstrasyon faaliyetleri sayesinde üyelerimiz karlı üretim çiftliği kurma teknikleriyle birlikte şifalı bitkiler, çaylar, uçucu yağlar ve diğer ürünleri nasıl hasat edileceği ve işleneceği konusunda çok faydalı eğitimler aldılar. Kadınlar ekseninde şekillenen kapsayıcı çiftçilik modeline yönelik çabalarımız, çiftçilik ve pazar modelinin geliştirilmesi ve sürdürülebilirlik konusunda bize yol gösteren ve rehberlik eden FAS uzmanlarının çabalarıyla desteklendi. Bu faaliyetler neticesinde üye kadınlarımız iş faaliyetlerini genişletmiş ve bu alanlarda yeni iş kurma cesareti göstermiştir. Bu program, uygulamada işlerin nasıl yapılması gerektiğini göstermek ve üreticilere güvenilir uzman tavsiyesi sağlamak açısından çok güzel bir fırsat olmuştur.
15 yıldır Balıkesir'de küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyorum. Yaklaşık 1000 adete yakın küçükbaş hayvanım var. FAS projesini duydum. Ben de merak uyandırdı. Ben de dahil oldum projeye ve bu yeni ürünlerin özellikle üçgül, kış aylarında üçgül, onun belli yerlerde ekimini yaparak hayvanlarımıza yedirip deneyimledik ve hayvanların gerçekten bunu çok sevdiğini ve çok büyük faydası olduğunu gördük. Yaz ayları içinde tefkrası ektik. Tefkras'ta da aynı şekilde hayvanların sindirimini ve dengeli beslenmesini sağladığını, hayvanların performansını artırdığını deneyimledik ve gördük. İnşallah bu yıl FAS projesi devam eder ve bize yeni ürünler, yeni bitkiler sağlamaya devam ederler. Hepinize teşekkür ederim.
Bu yüzden tarımsal danışmanlık hizmetlerine erişim, çiftçilerimizin mevcut ve yeni pazar fırsatlarından yararlanırken uygulanabilir, güvenli ve sürdürülebilir gıda üretimi sağlamalarına destek olmaya devam etmek için gereklidir. Unutmayın, öğrenme hayat boyu devam eden bir süreçtir.